Penceremizi oluşturup pivot noktasını ayarlamıştık. Geriye sadece array komutunu uygulamak kaldı. Tools'tan array'i seçtik. Penceremizi kaydırdık. İstersek yine önceki sürümlerde olmayan bir özellik. Array penceresi açıkken arka planda görünümde değiştirebiliyorum. Top on kopya olsun. Bunlar kopya olsun. Toplamda tam bir tur atsınlar. üç yüz altmış dedik. Preview açtık. Tabii ki ne yaptığımızı görelim. Ve bir miktarda yukarı doğru hareket etsinler. Buradan da incremental bölümünden bir sonrakinin, bir sonraki kopyanın kaç birim hareket edeceğini seçiyorduk. Yaklaşık doksan doksan bir birim hareket etsin. on kopya yeterli gibi görünüyor. İşlemi onayladık. Şimdi de yaptığımız nesneni ProBoolean işlemine tabi tutalım. Select by ile by name komutuyla box sıfır biri seçtik. Buradan başlayacağız. Create, Geometry, standartın altından Compound'u seçtim. Buradan ProBoolean'i uyguladık ve artık ProBoolean'e nesnesini oluşturmaya başladık. Birleştirme modunu seçiyoruz. Union, Start Picking'e tıkladık. Select by name veya H komutuyla penceremizi açtık. İsme göre seçim yapacağız. Buradan istersek Shift ile seçim yapabiliriz ya da yahut Find bölümüne nesne seçeceğimiz nesnenin ismini girdiğimizde, mesela ben B O X harflerini girdiğim gibi bu harfleri barındıran tüm nesneler otomatik olarak seçili hale geldi. Pick'le nesneni aldık. Tabi bayağı bir üç yüz küsur nesnemiz olduğu için bilgisayarınızın işlem kapasitesine ve hızına göre burası biraz daha, bu aşama daha hızlı ve daha yavaş sürebilir. Nesnelerimi aldım. Hepsi birleşti. Subtraction moduna geliyorum. Buradan tekrar Select by Name'e bastım. Circle'larımı da alıyorum. Normal şekilde seçtim ve Pick'e tıkladım. Onlar da işleme tabi tutuldu. Ve Modify paneline geldiğimde oluşturma işlemini tamamlamış olduk. Kuleyi de ProBoolean'de tüm tuğlaları ve pencereleri gerçekten birleştirerek finalize ettik.